Evet arkadaşlar merhaba. Bugün normalde başka video çekmeyecektim ama az önce yaşanan bir olay yüzünden gördüğünüz gibi buraya da yazdım. Ee, olay yüzünden video çekmek istedim. Şu an İstanbul'da altı nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. Şükürler olsun ki yıkılan bina veya bir yer yok. Veya hasar gören bir tane bina falan var. Ve korkan insanlar genellikle camdan atlayıp e, yaralanmış olmuş. Allah'ımıza şükürler olsun ki ölen, yaralanan, yıkılan binalar yok. Biliyorsunuz iki yıl önce de bir Hatay depremi olmuştu. Orada da bayağı bir milletimiz yaralanmıştı. Yani, yani hast öldü, deprem, enkazların altında kaldı. Onda da bayağı üzülmüştük. Hatta korona zamandan önce de olmuş. Ama bu en büyük deprem şu oldu. Çünkü bu oldu İstanbul'da bence. Yani yıllar öncekini demiyorum arkadaşlar. İlk de deprem kırk üç kilometre uzakta olmuş arkadaşlar merkezden. Diğeri de altmış üç kilometre. Bu ne demek tam olarak bilmiyorum ama e, ilk deprem üç nokta dokuz, ikinci depremde altı nokta iki büyüklüğünde olmuş. Ve yaralanan veya böyle zarar gören birileri varsa veya korkan, korkmayın arkadaşlar. Allah'a dua edin. Allah sizin yanınızda duracak, koruyacak sizi. Siz merak etmeyin. Kötü insanlar korksun, onlar şu olsun da iyi insanlar korkmasın. Siz de sakın korkmayın, ağlamayın, üzülmeyin. Bunlar olacak şeylerdi yani, hayatta olur. Yani şimdi Allah korusun, şimdi ölseniz cennete gideceğiniz, çocuk olanlar, aklı yetmeyenler. Ama yine de siz korkmayın. Allah her, herkesin yanında, onu koruyor. Çok da bir şey olmadı. Allah'a şükürler olsun ki İstanbul'u sağlam yapmışlar evleri falan. Ve genellikle zaten denizin altında falan olmuş deprem. Bayağı altılarda olmuş. O yüzden e, çok zarar görmemiş arkadaşlar İstanbul. Dediğim gibi korkmayın. E, elinizden gelen deprem çantanızı hazırlayın. Deprem olduğu anda hemen e, masanın altına veya bir koltuğun, yatağın yanına çok kapan tutun hareketini yaparak arkadaşlar elinizi kafanıza koyarak koruyun. Genellikle masanın altına girerseniz iyi olur ama sağlam demirden masanın altına girin. Çünkü Allah korusun duvar kafanıza düştü mü masa engeller, en azından kurtulma şansınız yüzde artar. Deprem çantanızı kesinlikle hazırlayın. Deprem çantası çok önemli. Ac-, acıkırsanız diye yemek, su, biraz para, böyle ışık, powerbank, şarj aleti yani telefon, telefon, kablolar, yedek eşyalar, kıyafetler, yağmurluklar, şemsiyeler. Siz işinize yarayacak her şeyi koyun arkadaşlar çantanıza. Tabi internettir falan onları şey yapmayın. Onlar hayat kurtarmaz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi böyle yapın. Depremden korkmayın. Allah sizin yanınızda. Ee, şimdi bu dediklerimi de lütfen dinleyin, izleyin. Kendinize iyi bakın canlar. Adios.